Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Sürdürülebilirkalkınmayla yine birlikteyiz. Bu dersimizde sürdürülebilirkalkınma, geri dönüşüm, geri dönüşümün yararları, konuları ve soru anlatımıyla yine birlikteyiz. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. İnsan ve doğa arasında denge kurarak, doğal kaynaklara zarar vermeden, kaynakların bilinçli olarak tükenmesini sağlayarak, gelecek nesillerin kalkınmasına imkan verecek şekilde bugünün ve geleceğin planlanmasına sürdürülebilirkalkınma diyoruz arkadaşlar. Sürdürülebilir kalkınmanın amblemi bu şekilde arkadaşlar. Türkiye Cumhuriyeti Kalkınma Bakanlığı sürdürülebilirkalkınma hedeflerine ulaşılabilmesi için çalışmalar ve projeler yürütmekte. Sürdürülebilirkalkınmanın 17 tane hedefi var. Bunlar yoksulluğa son, açlığa son, sağlıklı bireyler, nitelikli eğitim, toplumsal cinsiyet eşitliği, temiz su ve sıhhi koşullar, erişilebilir ve temiz enerji, insana yakışır iş ve ekonomik büyüme, sanayi, yenilikçilik ve altyapı, eşitsizliklerin azaltılması, sürdürülebilir şehir ve yaşam alanları, sorumlu tüketim ve üretim, iklim eylemi, sudaki yaşam, karasal yaşam, barış ve adalet, hedefler için ortaklıklar olarak 17 tane hedefi vardır. Sürdürülebilir yaşam, sürdürülebilirkalkınma kavramı sosyal, ekonomik, kültürel, ekolojik ve mekansal boyutlara insanların kontrolünde şekillenir. 17 hedeftede görüldüğü gibi kalkınma sadece ekonomik anlamda büyüme olarak anlaşılmamalıdır. Sağlık, eğitim hizmetleri, beslenme, barınma olanakları, insan hakları gibi göstergeler de kalkınma kavramının içindedir. Bilimsel ve teknolojik gelişmelerde sürdürülebilir yaşama destek olabilmektedir. Örneğin güneş enerjisiyle çalışan araçların üretimi ve kullanılmasıyla enerji gereksinimleri tükenen fosil yakıtlar yerine yenilenebilir enerji kaynaklarıyla karşılanabilecektir. Son yıllarda fosil yakıt kullanımına bağlı olarak ortaya çıkan iklim değişiklikleri ciddi oranda artmıştır. Fosil yakıt kullanımı terk edilmezse yakında ciddi afetlerle karşılaşılabilir. Sürdürülebilir yaşamda önemini kavrayan insanlar artık iklim değişikliği ile ilgili bilgileri paylaşarak olabildiğince geniş kitlelere aktarmaya çalışmalıdır. Ayrıca kendi kendine yetebilmek, kendi gıdasını üretebilmek, kendi atıklarını çevreye zarar vermeden dönüştürebilmek ve kendi temiz enerjisini üreten konutlar yapılmasını sağlamak sürdürülebilir yaşamı benimseyen insanların aldığı önlemler arasındadır. Sürdürülebilir yaşam için ilgili herkesle güç birliği oluşturarak birlikte hareket etmek gereklidir. Bakın arkadaşlar, ekonomi, toplum, çevrenin kesişimi sürdürülebilirliktir. Soruyla devam edelim. Sürdürülebilir yaşamın önemini kavrayan insanlar kendi atıklarını çevreye zarar vermeden dönüştürebilmek, evet. İklim değişikliği ile ilgili bilgileri geniş kitlelere yaymak, evet.
Kimseyle güç birliği oluşturmadan kendi başına hareket etmek. Hayır, birliktelik önemlidir. O halde 1 ve 2 cevabımız B şıkkı olur. Kaynakların tasarruflu kullanımı, yaşamın devam etmesi için insanların ve diğer canlıların kullandığı vazgeçilmez maddelerin tüketimine dikkatli davranıp bunları gerektiği kadar kullanmaya tasarruf denir arkadaşlar. Dünyada var olan su, hava, toprak, bitki, hayvanlar, petrol, kömür, doğalgaz gibi maddeler sınırlı yaşam kaynaklarıdır. Hızlı nüfus artışının yanı sıra bilinçsiz ve aşırı tüketim bu kaynakları her geçen gün biraz daha azaltmaktadır. Yenilenebilir enerjilerle çalışan sistemlerin pahalı olması nedeniyle insanlar henüz bu sistemlere yeteri kadar yönelmemişlerdir. Bu da doğal kaynakların hızla azalmasına yol açmaktadır. Doğal kaynakları korumak için size de aşağıdaki basit önlemleri alabiliriz arkadaşlar. Işıkları gerektiği zaman yakmak, musluklara bir arıza varsa gidermek, diş fırçalarken sürekli suyu akıtmamak, kağıt tasarrufu kullanmak, ocağımızın gazını gerektiği kadar açmak ve zamanında kapatmak, tasarruf etmekten kaçınmamak, elimizdeki kaynakları dikkatli kullanmak bizim yapabileceğimiz şeylerdir. Yaşam kalitenizi bozmadan alacağınız bu basit önlemlerle çevrenizi koruyabilir, gelecek koşullara yaşanılabilir bir dünya bırakabilirsiniz. Arkadaşlar, sürdürülebilirlik de gelecek kuşaklara yaşanabilir bir dünya bırakmaktır asıl amaç. Lavaboya dökülen 1 litre atık yağ 1 milyon litre suyu kirletmektedir arkadaşlar. Son günlerde medyada da su kirliliğine önem verilen soruyla devam edelim. Kaynakların tasarruflu kullanmasına yönelik olarak bazı öğrenciler aşağıdaki sloganları hazırlıyor. Bu sloganların hangileri uygundur diyor arkadaşlar. Lavaboya yağı dökme, tonlarca suyu kirletme doğru bir slogan. Lambayı gereksiz yere yakma, geleceği karartma doğru. Fosil yakıtları bol bol kullan, tasarruf sağla durmadan. Hayır, fosil yakıtlar kullanılmamalı arkadaşlar. Bu yanlış bir ifade. O halde hangisi doğru? Merve ile Alper, yani cevabımız B şıkkı. Katı atıklar arkadaşlar, paketler, malzemeler, şişeler, plastik kaplar, yiyecek atıkları, piller, gazeteler, naylon poşetler, eski mobilyalar, bozuk elektronik aletler ve benzerinin hepsi katı atıklardır. Kullanım dışı kalan atıkların ham madde olarak kullanılıp yeniden üretime katılmasına geri dönüşüm deniyor arkadaşlar. Atık kimyasallar, plastikler, metaller, cam ve kağıt olarak sınıflandırabiliriz. Bu önemli arkadaşlar. Kimyasallar, plastikler, camlar, metaller ve kağıtlar olarak sınıflandırmamız gerekiyor. Geri dönüşüm faaliyetleri içerisinde atıklarda değerlendirilebilir olanların ayrı toplanarak cinslerine göre sınıflandırılması, Fiziksel ve kimyasal veya biyolojik işlemlerle dönüştürülerek yeniden kullanılabilir hale getirilmesi veya enerji üretmek için kullanılması gibi işlemler yer alır. Geri dönüşümün logosu da bu şekilde arkadaşlar. Aşağıda görülen çöp alanında nesnelerden bazıları tekrar kullanılabilir. Demir, çelik, bakır, alüminyum, kurşun, pil, kağıt, plastik, kauçuk, cam, motor yağları, atık yağlar, aküler, araç lastikleri, elektronik atıklar ve benzeri geri dönüşebilen ürünlerdir. Atıklar başa çıkmanın en önemli yolu az atık üretmektir arkadaşlar. Bu önemli. Hangi atıklar geri dönüştürülemez? Meyve ve sebze kabukları, yani organik atıklar, yemek atıkları, odun ve kömürün yanması sonucu oluşan küller ve süpürge birikintisinin geri dönüşümü yoktur. Arkadaşlar yanda görüyorsunuz cam, kağıt, plastik ayrı ayrı toplanmış. Kaynağından ayrı ayrı toplamaya uygulaması ambalajların çöpe karışmadığı için depolama sahalarına da götürülmez ve bu taşıma maliyeti de düşer. Bir ton kağıdın geri dönüşüme kağıt hamuruna katılması 20 ağacın kesilmesini engeller. Diğer çöplerle karıştırılan ıslanmış veya yağlanmış kağıdın geri dönüşümü mümkün değildir. Bu yüzden en uygun yöntem kaynağında ayrı toplamaktır arkadaşlar. Bu şekilde camı, kağıdı, plastiği ayrı ayrı toplarsak hem enerji maliyetimiz düşer hem de daha hızlı, daha çabuk geri dönüşüm sağlanır. Ürünlerden geri dönüşümler olana X işareti koyalım. Arkadaşlar pilde geri dönüşüm var, cam şişede var, kağıtta var, küflenmiş ekmekte yok, plastikte var, muz kabuğunda yok, demirde var, gazetede var, kauçukta var arkadaşlar. 2019 bursluluk sorusunu çözelim. Bu tanıma göre aşağıdakilerin hangisi sürdürülebilir kalkınmanın gerçekleşebilmesine katkı sağlamaz diyor arkadaşlar. İnsanlar ve doğa arasında denge kurarak kaynakların bilinçli olarak tüketilmesi ile gelecek nesillerin kalkınmasına imkan verecek şekilde bugünün ve geleceğin planlanmasına sürdürülebilirkalkınma denir. Sürdürülebilirkalkınmanın tanımı verilmiş. Kullanım ömrünü tamamlayan eşyaların geri dönüşümle değerlendirilmesi bu sürdürülebilir kalkınmaya uygundur. Eşyaları daha uzun süre kullanmak için gerektiğinde onarılması bu sürdürülebilir kalkınmaya uygundur. Atık kağıtların ısınma amacıyla kullanılması, hayır arkadaşlar, bunlar geri dönüşüme verilmeli. Cevabımız C şıkkı. Geri dönüşüm yoluyla plastik eşyaların tekrar kullanılacak hale getirilmesi sürdürülebilir kalkınmaya uygundur. Cevabımız C şıkkı. Yine örnekle devam edelim. Buna göre aşağıdakiler hangi sürdürülebilir kalkınma amaçları arasında yer almaz diyor arkadaşlar. Dünya ve Çevre ve Kalkınma Komisyonu tarafından sürdürülebilir kalkınma bugünün gereksinimlerini, gelecek kuşakların gereksinimlerini karşılama yeteneğinden ödün vermeden karşılayan kalkınma olarak yapılmıştır. O halde arkadaşlar insanlar arasında bilgi, kültür, ekonomik eşitliği sağlamak bu vardır amaçlar arasında. Nesiller arasındaki eşitliği sağlamak Bu vardır arkadaşlar. Toplumların gelir düzeyini sabitlemek, harcamaları en aza indirmek, bu yoktur arkadaşlar. Cinsiyet ayrımının önüne geçilmesi, bu vardır arkadaşlar. Cevabımız C şıkkı. Sürdürülebilir kalkınmanın öncelikli amacı aşağıdakilerden hangisidir? Azalan doğal kaynakları arttırmak, altyapı geliştirmek, insan yaşamının kalitesini arttırmak. Arkadaşlar sürdürülebilir kalkınmanın öncelikli amacı insan yaşamının kalitesini arttırmaktır. Cevabımız C şıkkı. Buna göre aşağıdakilerden hangisi çevreye duyarlı bir kişinin davranışına uygun değildir diyor arkadaşlar. Ülkemizde her yıl toplanan evsel atıkların ağırlığı Boğaziçi Köprüsü'nün ağırlığının 15,573 ton, yaklaşık 2000 katı kadarıdır arkadaşlar. Eğer hava, su ve toprağı kirleten atıklarla dolu çöp tenekelerinin ortasında yaşamak istemiyorsan hemen harekete geçmelisin. Eski eşyaları değerlendirerek yeniden kullanmak, bu vardır arkadaşlar, uygundur. Daha az atık üretmek, bu da uygundur. Geri dönüştürülen atıkları geri dönüşüm kutularına atmak, evet. Enerji oluştururken daha çok karbondioksit oluşumuna neden olan fosil yakıtlar tercih etmek diyor. Hayır, etmemek olacak. Cevabımız D şıkkı. Yine soruyla devam edelim. Buna göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor. Yeni kağıt üretimi geri dönüştürülmüş kağıt üretiminden 20 kat daha fazla ağaç, 1000 kat daha fazla su ve 3 kat daha fazla enerji gerektirir. O halde aşağıdaki hangisi söylenemez? Geri dönüşüm enerji tasarrufu sağlar, doğru. Geri dönüşüm doğal kaynakların çabuk tükenmesine neden olur. Hayır, tükenmemesine neden olur, cevabımız B şıkkı. Geri dönüşüm ülke ekonomisine katkı sağlar, doğru. Geri dönüşüm su tasarrufu sağlar, doğru arkadaşlar. Bakın burada 100 kattan fazla su diyor. Cevabımız B şıkkı. Arkadaşlar bu sembolü biliyorsunuz, geri dönüşüm sembolü. Bu geri dönüşüm sembolünde eski metal eşyalar vardır, cam atıklar vardır, plastik ürünler vardır, organik atıklarda bu yoktur arkadaşlar. Cevabımız D şıkkı. Mıstık Fenci YouTube kanalına abone olup like atmayı unutmayın. Beni dinlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.